İyi günler hocam. Bugün konumuz ani ölüm dedik. Ani ölümün en önemli sebepleri nelerdir? Bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim. Çok merak edilen bir konu. Öne çıkan en önemli 5 tane sebep var. En başta ölümcül aritmiler, biz buna fatal aritmiler diyoruz.
Evet.
En başta da ventriküler fibrilasyon dediğimiz kalbin sol karıncığının yaprak gibi titreşmesi demek. Burada acil müdahale yapıp hemen kalp masajına geçmediğiniz sürece ölüm mutlaktır. İkincisi bizim halk arasında kalp krizi denen fakat enfarkt, miyokard enfarktüsü olarak nitelendirdiğimiz kalbi besleyen koroner dediğimiz damarların ani tıkanmasıyla ortaya çıkan tablodur.
Evet.
Üçüncü sebep beyin içerisine kanamalar veya beyindeki büyük bir damarın tıkanması sonucu ortaya çıkan tablodur. Buna serebrovasküler olay adını veriyoruz. Dördüncüsü özellikle toplar damarlardan, kalçadaki ve bacaktaki toplar damarlarda oluşan pıhtının kalbin sağ tarafından akciğer damarını tıkayarak o damarı tamamen tıkama sonucu gelişen masif pulmoner emboli dediğimiz hadisedir. Son olarak da aort dediğimiz kalpten çıkan büyük damarda yırtılma ya da anevrizma dediğimiz keseleşme ortaya çıkınca ve bunun yırtılması sonucu ortaya çıkan tablodur.
Evet.
Bu göğüs boşluğunda olabilir, karın boşluğunda olabilir. Aort yırtılması, aort anevrizma rüptürü demektir.
Peki hocam hangi risk faktörleri ani ölüm açısından önem taşır?
İleri yaşta tabii ki ani ölümü daha çok görmekteyiz. Kilo fazlalığı veya çok sıfır beden ya da manken hastalığı denilen anoreksiyaya tutulmuş kişilerde beden kitle indeksi çok düşükse de risk ortaya çıkmaktadır. En önemli risklerin başında hipertansiyon gelir. Tansiyonun çok yüksek olması, şeker hastalığı ve hareketsiz bir yaşam tarzı, sigara içmek, sağlıksız bir beslenme tarzı ve en önemlilerinden biri de stres. Stres kan basıncını yükselterek ve ritim bozukluğuna neden olarak önemli risk taşımakta.
Peki hocam daha önce hiçbir şikayeti olmayan birinde kalp krizi yani miyokard enfarktüsü sonucu ani ölüm gelişti. O zaman bunun sebebi ne olabilir sizce?
Bu önemli bir konu. Gazetelerde haberler görürsünüz. Daha önce hekime gitmiş, bir şeyin yok denmiş, hasta evde ölmüş.
Evet.
O zaman hemen hekimi suçlamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Aa, cahil adam, cahil doktor ölüme neden oldu şeklinde.
Hı hı.
Bu aslında doğru değil. Çünkü damarımızın %70'e kadar tıkanması durumunda, özellikle kalbi besleyen damarın herhangi bir belirti ortaya çıkmayabiliyor.
Hı.
Bu bir EKG'de herhangi bir görüntü olmayabilir, efor testinde olmayabilir, hatta sintigrafide de olmayabilir. Bir tek bunu bilgisayarlı tomografide görebiliyoruz. Yani yakalama şansı, o da çok pahalı ve radyasyon alma gerektiren bir tetkik. Bu durumlarda teşhis koymak mümkün değil. Nasıl oluyor da peki hasta kalp kriziyle karşı karşıya geliyor? Kalbin damarların içerisinde plak dediğimiz su borularının içindeki kirece benzer bir takım kabartılar vardır. Bu kabartıların içerisinde kolesterol kristalleri bulunur. Eğer bu plakların başlı kısmı ince ise ve yırtılmaya müsaitse, bu plak yırtıldığı zaman plağın içindeki kolesterol kan damarı, koroner damarın içindeki kanla temas ettiği zaman pıhtı teşekkül eder. Bu pıhtı damarı tamamen tıkadığı zaman kalbe giden kan akımı kesilir ve enfarktüs dediğimiz tablo ortaya çıkar.
Hı.
Bu tabloda aritmiye neden olabilir veya şoka neden olabilir ve hasta ani ölümle karşımıza gelebilir.
Evet. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler efendim.